Kanca yapımı arkadaşlar. Kanca çatladı. Gördüğünüz gibi. Şuradan kırdı. Yük vurduk. Kancayı güçlendireceğiz şimdi.
Yok. Bak o adama da 500 dedim, 400'e bağladık. Ben sana da aynısını yapıyorum ya.
Ya adam 500'den kaputu yapmadan istedi ya.
Yapma bana ne bak. Ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum seni.
Ya video ne çekiyorsun video? Sen, video zamanı mı? Sikerim videosunu lan.
Seni ünlü edeceğim.
Beni ünlü etme.
Edeceğim.
Ben ünlülüğümü aldım.
Kanca yamulmuş arkadaşlar. Demirden çıkmıyor. O yüzden kesiyoruz. Kancayı dolduracağız. Tekrar yerine takacağız. Evet arkadaşlar. Eski kanca biraz sıkıntı olduğu için işçilik çok kötü. Baksana lan ne biçim şey olmuş. Dümdüz olmuş. Yeni kanca yaptırıyoruz.
Ömer.
Efendim abi?
Elmalı gelmiyor ya.
Elmalı gelmiyor mu?
Yok.
Astı mı seni yoksa?
Ha?
Astı mı seni yoksa?
Bunu anlamadım. Boyuna sallıyor beni ya.
Ne kadar alacaksın ondan?
Dün aradım onu. Dedim abi 2 hafta oldu dedim ya. Hayırdır dedim ya. Hani parayı dedim başkasına gönderebilirsiniz dedim ya. Ya vallahi geliyorum diyor. Ama şimdi gelse kardeşim.
Peki gelir bugün. Vallahi hiçbir bilgim yok Yakup abi. <laughs> Sen de haklısın abi. Kenar askılıklar. Bu da alt tablomuz. Biraz uyduruktan yapmışlar. Gördüğünüz gibi yamuldu kanca. Kırıldı, çatladı. O yüzden getirdik. Şimdi sıfır baştan yaptırıyoruz. Biz servise yaptırdık. O da uyduruktan bir yere yaptırmış. Beleşe. Beleş mal bu kadar oluyor işte. Şimdi 750 liraya güzel bir kanca yaptıracağız. Bitmiş halinde ben size atacağım. Gördüğünüz gibi Yakup Usta. Sıfır kanca, buna şekil vereceğiz. Bitmiş halinde atacağım ben.
Şu an kancaya şekil veriyor.
Yapacağım.
Evet arkadaşlar. Kancayı görüyorsunuz. Makas kaynatıyor ucunu. Ondan sonra makasa şekil veriyor. Eski kancamız biraz kaba taslak bir görüyorsunuz. Ya bunda da pek bir şey yok da fazla yüke gelemez. Yamulmuş zaten bakın.
Çıkmaz. Buradan kesilip yeniden şey yapacak.
Şuradan bir çatlak yedi.
Oraya nasıl çıkacak?
Böyle yukarı kadar. Biz de riske almadık.
Ya yeni hortum alacak ya o karşıya gidip ek
Ustasından yenisini yaptırıyoruz.
ona göre de küçük getireceksin. Habire şu kayacaksın. Anladın mı? Ha?
Çok sağmadan işçilik yapmış.
Git bunun yenisini al.
Sen bu işi biliyorsun.
Doktor ne yaptın ya? Bunu aldı mı yoksa? Bizden mi istiyor şimdi?
Evet arkadaşlar, kancamızın son hali böyle. Şöyle şunu çıkarayım da daha rahat gözüksün. Bizim bu yörenin kancası bu. Gayet sağlam kanca. Yani ötekine bakmayın. Ötekini sağ olsun servise yaptırmıştık bedava diye. Baştan sağma bir demirciye yaptırmıştı. Her ustanın yapışı bir değil. Görüyorsunuz. Önde iki, arkada iki. Şurada gömme var. Önde şeyi var. Gayet sağlam. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi iki tane alttan demirle tutturulmuş ve göbekten aşağı geliyor. Beyin yayımız oynasın diye boşluğu da var. Böyle yani. Bu kadar. Bir de ayaklık vardı. Ayaklık taktırdık. Kendimiz boyadık ama biraz herhalde rengini açık almışız. Öyle yaptırdık. Bu kadar yani. Süperliğimizi zaten aynı kişiye yaptırmıştık. Kanca zaten biraz geldiğinde ben beğenmemiştim. Çatlayınca da zaten değiştik.
Böyle güzel bir şey oldu. Şimdi korkmadan yükü vurabilirsiniz. Buraya yani her yerde aynıdır gene de bilmiyorum da makas. Makası böyle gene kancanın demirin üstüne koyuyor. Güzelce onu böyle demire doğru büküyor. Yediriyor şöyle. Kesmiyor yani. Böyle yapıyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız sevinirim bu tarz videoların gelmesi için. İyi akşamlar.